Arkadaşlar selamünaleyküm beyler. Videolarımızı YouTube kanalından da TikTok kanalından da paylaşacağız. Arkadaşlar Facebook'ta canlı hayvan satışı yasaklanmaya başladı. Yani çoğunlukla engel verip ve gönderilerimizi kaldırıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar YouTube kanalından devam edeceğiz ve TikTok kanalından devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Çok güzel, çok kaliteli kuşlar paylaşıyorum. Hem de uygun fiyata paylaşıyoruz arkadaşlar. Daha nice güzel kaliteli hayvanlarımız gelecek. Bilginiz olsun. Bizde güzellik, kalite bitmez. Arkadaşlar şöyle bir takım. Bunlar hazır eş olmuşlar. Şarabi ve şekeri. Arkadaşlar altları çok güzel çalışıyor bu kuşların. Limon çalışıyor çoğunlukla. Kendi renklerinde ve mavi de atıyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kaliteleri efsane. Alıcısına hayırlı olsun bunlar da. Video devam ediyor arkadaşlar. Sıra sıra kuşlarımız fiyatlarıyla size sunacağız. Bunların takım fiyatı altı bin beş yüz lira. Takım fiyatı altı bin beş yüz lira. Alıcısına hayırlı olsun. Arkadaşlar yine Devler Ligi'nden bir takım Şarabi Modena. Beyler Amerikan Show Modena. Bunları normal Modenalarla kıyaslamayın. Çok üst kaliteler arkadaşlar. Kaçırmayın. Bu kuşları kaçırmayın. Tavsiye ediyorum şiddetle. Maşallah. Valla alan arkadaş çok kaliteli hayvan alacak. Bilginiz olsun. Şöyle bakalım. Arkadaşlar genellikle dişi erkek olarak çıkarıyorum. Hazır takım olmuyorlar. Bazıları hazır takım olmuyor. Bazıları burada eşleşiyorlar. Biz eşleşenlere yardımcı oluyoruz. Sıkıntı olmuyor. Ama böyle dişi erkek olarak garanti çıkarıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Emin olduğum kuşu söylüyorum zaten. Alıcısına bunlar da hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bunlar da böyle bir takım dişi erkek arkadaşlar. Dişimiz bu. Erkeğimiz de bu. Dev gibiler, dev. Maşallahları var. Kalite takım isteyen kaçırmasın. Bunların da takım fiyatı altı bin beş yüz lira arkadaşlar. Dileyene yardımcı olabilirim. Alıcısına hayırlı olsun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Maşallah şu güzelliğe bir bakın. Şu kaliteye bir bakın arkadaşlar. Gerçekten bulunmuyor bu kuşlar. Kalite üst seviye. Arkadaşlar bunlar da dişi erkek bu şekilde. Erkeğe bak be. Boğa boğa. Bu şekilde fiyatı sekiz bin lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. sekiz bin lira dileyen, ihtiyacı olan, fiyatı uyan abilerimiz bize ulaşabilirler. Kendilerine bunları sahiplendirebiliriz. Dişimizin kafasında hafif bir iki tane çili var. Kırmızı kuşu bozmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Erkek full beyaz. Şimdi bu ışıktan da pek rengi şeyi göremeyebilirsiniz. Dişimiz bu şekilde. Bakın gösterelim. Erkeğimiz bu şekilde. Alıcısına hayırlı olsun. Evet beyler. Şöyle bir takım bir takım efsane king erkeği siyah, dişi çikolata. Arkadaşlar. Bunlar yurt dışı plaka iki bin yirmi üç. Dişi de iki bin yirmi üç plaka arkadaşlar. Efsane bir kasa şekilleri var. Boy poz üst seviye. Şu şekilde arkadaşlar. King'e ihtiyacı olan abilerimiz kaçırmasın. Bakın. Kaliteleri çok iyi arkadaşlar. Yani e, ben tavsiye ediyorum kuşları. Satma, satmak için söylemiyorum arkadaşlar. Kalite olarak bakın mesela şunun katlamasına bakın. Göğüs yapısı efsane. King'in yeri başka. Modena'nın yeri başka beyler. Kaliteyi kendiniz de görün. Bunların altları arkadaşlar çikolata çalışır, siyah çalışır, kırmızı çalışır. Vallahi çeşit çeşit renk çalışır. Bu şekilde sahiplendirilecek. Takım fiyatı altı bin beş yüz lira arkadaşlar. İhtiyacı olan abilerimiz bize ulaşabilirler. Alıcısına hayırlı olsun.